Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün kurutulmuş yeşil fasulye yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Bu kurutulmuş yeşil fasulye. Ben şimdi haşlayacağım. Suyum kaynıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Haşlansın. Ben fasulyeyi haşladım, yıkadım. Malzemelerimi doğradım. Yağımı ekledim tencereye. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanım pişsin. Biber ekleyelim. Biberimiz de pişsin. Domates ekleyelim. Domatesimiz de pişsin. Bir kaşık domates salçası, yarım kaşık biber salçası ekleyelim. Toz biber, pul biber, kimyon ekleyelim. Kimyon ben mide için, mide vurmasın diye ekliyorum. Fasulyemi ekliyorum.
Ben 10-15 dakika böyle kaynasın, sonra suyunu ekleyeceğim. Bu 10 dakika böyle kendi suyunda pişti. Çok güzel oldu. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Ben soğanın üstüne tuz atmıştım daha önce. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.